Kocaeli 14. Kitap Fuarı Sekapark Kongre Merkezi'nde ve otopark alanında kitap severlere kapılarını açtı. Günün erken saatlerinde vatandaşlar adeta akın etti. Kitap fuarına gelen öğrenciler, okullarından mezun olan, hayata atılan ve atılmak için hazırlık yapan kitap severler, kitap fuarı ile ilgili TV41 kameralarına duygularını paylaştı.
Severim.
Kitabı çok mu seviyoruz?
Severim okumayı.
Hangi tür kitapları seviyoruz?
Yani her çeşit okumaya çalışıyorum. Evet, roman, arada şiir oluyor, bilim de oluyor. Evet.
Öğrenci miyiz?
Yani bir yıldır bekliyordum açıkçası. Zaten kitap okumayı çok seviyorum. YouTube kanalım var, kitap içeriği ürettiğim. Bu şekilde. Yani kesinlikle olması gerekiyor bu arada. Bir de fiyatlar biraz daha düşse daha iyi olur. Çünkü internet fiyatlarıyla hala aynı düzeyde.
Kitap evleri görevlileri kitap fuarına gelen yoğun ilgiden memnun olduklarını ve devamının gelmesini istedi.
Nasıl efendim, fuarla ilgili ne diyorsunuz?
Evet, iyiyiz. Gayet güzel. Biz ilk defa <laughs> katılıyoruz. Gayet güzel.
İlgi var mı kitap? Nasıl insanlar, ilgisi var mı kitaplara?
Evet, çocukların çok ilgisi var özellikle.
Çocukları var. Burası çocuklar için mi?
Evet, çocukların standı burası.
Oo, Ronaldo, Messi.
Evet, geldiler bile.
Geldi diyorsunuz hemen. Hemen bakalım.
Evet.
Çok mu seviyorsun kitapları?
Evet.